Merhaba arkadaşlar. Bugün size 2022 yılında Ocak ayından Haziran ayına kadar, yani yıl ortasına kadar okuduğum 86 kitaptan içlerinden seçtiğim en iyi 7 kitabı paylaşacağım. 7 kitap. Bunların 2 tanesi kurgu kitap, bir tanesi şiir kitabı, 2 tanesi psikoloji, 2 tanesi de felsefe kitabı. O zaman hemen başlayalım. Şiirden başlayalım en azından. Şiir, Nazım Hikmet'ten Memleketimden İnsan Manzaraları. Bu kitabı kalın bir kitap, şiir. Okumakta birazcık çekiniyordum ama yani çok da beğenilen bir kitap olduğu için istiyordum da ve çok sevdiğim kişiler tarafından öneriliyordu, beğeniliyordu falan. Ve Nazım Hikmet'in daha önce henüz vakti varken Gülüm kitabını okumuştum, şiir kitabını beğenmiştim. Sonra bir tane romanını okumuştum, onu da beğenmiştim. Ki biliyorsunuz hani Nazım Hikmet komünist bir yazar ve böyle siyasi şeylerden dolayı da çok eleştiriliyor. Ki hani şiirlerinde bariz bir şekilde bunu görmüyorsunuz ama tabii ki de aralarda söylüyor. Kendi fikrini paylaşıyor bu arada. Ama ben bir sanatçıya, bir yazara siyasi görüşüyle bakılmaması taraftarıyım. Onun yazdığı ya da ortaya koyduğu esere bakacaksın bana göre. Yani bu konudan birçok farklı görüşten de kitaplar okuyorum. Hani okuduğumdan dolayı çok da eleştirildim bu arada. <laughs> Özellikle ailem tarafından, takipçiler tarafından da geliyor. Yorum attığıma da bu insanın kitaplarını nasıl okursun gibisinden. Ben buna katılmıyorum. Ve Memleketimden İnsan Manzaraları kitabında da bir şiir kitabı dedim ama böyle hikaye şeklinde anlatılıyor şiirler. Ki ben böyle şiirleri daha çok seviyorum. Yani şiir okumaya da bu sayede alıştım biraz. Çünkü yani şiirleri okurken de hikaye gibi okuyordum. O yüzden bu kitaplar beni daha çok şiire yöneltti diyeyim. Şiir okuyamayanlara da bunu öneririm. Bir tane şiirini okuyacağım. Kitabın ilk sayfasında hatta bir şiiri var. Şiirleri güzel okuyamıyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Şimdiden kusura bakmayın. Ama bu yani kitapta en sevdiğim şiirdi. O yüzden başlıyorum. Hadi bakalım. Kağıt helvası yersem her gün diye düşündü 5 yaşında. Mektebe gitsem diye düşündü 10 yaşında. Babamın bıçakçı dükkanından akşam ezanından önce çıksam diye düşündü 11 yaşında. Sarı iskampillerim olsa, kızlar bana baksalar diye düşündü 15 yaşında. Babam neden kapattı dükkanını ve fabrikaya benzemiyor babamın dükkanına diye düşündü 16 yaşında. Gündeliğim artar mı diye düşündü 20 yaşında. Babam 50'sinde öldü. Ben de böyle tez mi öleceğim diye düşündü 21 yaşındayken. İşsiz kalırsam diye düşündü 22 yaşında.
İşsiz kalırsam diye düşündü 23 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 24 yaşında. Ve zaman zaman işsiz kalarak işsiz kalırsam diye düşündü 50 yaşına kadar. 51 yaşında ihtiyarladım dedi. Babamdan bir yıl fazla yaşadım. Şimdi 52 yaşındadır. İşsizdir. Şimdi merdivenlerde durup kaptırmış kafasını düşüncelerin en tuhafına. Kaç yaşında öleceğim? Ölürken üzerimde yorgan olacak mı? Diye düşünüyor. Böyle. Dediğim gibi kötü okuyorum. Kusura bakmayın. Kitap böyle bu arada. Bir tren yolculuğundayken işte o insanların düşüncelerini, insanların sohbetlerini falan anlatıyor ki hemen sayfasına da bakayım. 537 sayfa. Şiirlere bu arada sayfalık şiir değil, uzun uzun şiirler. Ama dediğim gibi hikaye şeklindeler ve gerçekten çok sürüklüyor, inanılmaz sürüklüyor hem yani şiirler sürüklüyor ve o devletin, o insanların o anki durumunu, işte farklı farklı insanlar var bu arada ve o insanların durumunu, düşüncelerini, sohbetlerini hani çok güzel bir şekilde anlatıyor. Yani bir kitabın içerisinde aslında birçok hikayeyi okuyorsunuz. Çünkü hani vagon kaç bin tane insan var ve o insanların her birinin farklı farklı düşünceleri var derken yani beni bayağı etkilemişti. Bayağı beğenmiştim bu kitabı. O yüzden ilk önerilenlerim arasında tabii ki de bu var. Devam edelim. Kurgu kitaplarımdan devam edeceğim. Geldim. Hangisine geleyim? Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarına geleyim. Bu kitabı da okumakta çekiniyordum. Genelde okumaktan çekindiğim kitapları daha fazla seviyorum. Bu da bir gerçek. Kalınlığını görüyorsunuz ki bu da 700 küsur sayfa. Hemen bakayım. 724 sayfa ve ben bu kitabı 33 günde okudum yani. Burada hani kitabın anlatısını mı daha çok sevdiğim yoksa yazarı mı daha çok sevdim tam olarak emin olamıyorum bu kitaptan. Ama yani başyapıt dersiniz ya, benim için gerçekten bir başyapıttı. Burada Turgut karakterimiz var ve arkadaşı Selim ölüyor. Selim öldükten sonra da yani Selim intihar ediyor aslında ama Selim intihar edecek bir insan değil diyor. Hani Selim niye intihar etti diye bunun şeyine giriyor, düşüncelerine giriyor. Sonra araştırmaya başlıyor. Onun arkadaşlarına soruyor ve onun arkadaşlarını da tanımıyor. Sonra işte bunlara devam ederken Selim'i aslında tanımadığını, Selim hakkında hiçbir şey bilmediğini, neden böyle yaptığını sorguluyor ama bir yandan da Selim'in hayaletiyle konuşuyor. Tabii Ulrich karakterini hepiniz biliyorsunuzdur. Ulrich de Turgut'un yarattığı bir hayali karakter. Yani aslında öyle biri yok ama var. Hani iç sesimiz dediğimiz kişi aslında ona Ulrich şeyini veriyor ve bu kitaptan en çok etkilenmemin sebebi de yani kendimi hem Turgut'la hem de Selim'le çok bağdaştırmamdı. Hani iç sesinize bir isim vermek. Hani ben de iç sesimle çok konuşurum. Kendi kendime çok konuşuyorum. Ve mesela benim de iç sesimin bir ismi vardır. Ve hani böyle gayet diyaloğa gireriz. Hani belki psikolojik açıdan sorunlu bir şeydir ya da psikolojik rahatsızlıktır bu, bilmiyorum ama yani bunu böyle Bunu anlatan bir kitabı ilk defa rastlamış olmam çok etkiledi beni. Ve kitapta o kadar şeyden bahsediyor ki hani tarih de var, çok fazla tarih var ve şöyle ki tarihi bilgiler hani gerçek değil. Yazar o tarihi değiştirmiş de değil. Hani yazar tarih uydurmuş kafasından ve onları bir şekilde günümüze kadar getirmiş. Yani döndürmüş döndürmüş ve hepsi bir şekilde hani kitapla bağdaşıyor. Yani ilk başta bir şey oluyor, anlatıyor. Ondan sonra geliyor, geliyor, geliyor. Bir bakıyorsun Turgut'un elinde. Yani o yazarın bilgisine gerçekten çok hayran kaldım. O yüzden de çok sevmiş olabilirim. Hani gerçekten emin değilim. Gerçekten kitabımı sevdiğim yoksa yazarımı sevdiğime bilmiyorum. Ama oradaki arkadaşlık ilişkisi, hatta ilk başta arkadaştan öte bir şey olduğunu bile düşündüm. Çünkü dedim ki hani bir insan arkadaş için bu kadar uğraşır mı gerçekten? Yani sadece bir arkadaşlık ilişkisi mi bu diye. Çünkü o kadar maceraya atılıyor ki hani kitabı okusanız anlarsınız. Kitabı okumak kolay değil bu arada. Bunu söylüyorum. Hani 33 günde okudum. Bayağı böyle yaya yaya okudum. Çünkü çok ağır. Ağır da değil aslında ama hani nasıl anlatsam gerçekten böyle kendinizi vermeniz gerekiyor kitaba ve bilinç akışıyla yazılmış. Bilinç akışının ne olduğundan daha önce uzun bir videoda bahsetmiştim. Hafif geçeyim şu an. Yani düşünceler silsilesi. Oradan oraya gidiyor, oradan buraya gidiyor derken kitabın başında başladığınız konu sonunda hani 30 tane konu değişmiş oluyor. Öyle bir şey, durmadan fikir değiştiriyor. Fikir değiştirmiyor aslında. Mesela konuşuyorum, işte konu konuyu açar diyoruz ya, burada da aynı şekilde yani konu konuyu açıyor falan. Bir sayfada birçok konu değişiyor. Öyle şeyler. İşte o bilginin ağırlığı. Bir de çok hani gerçekten çok esprili bir kitap ama o esprileri anlayabilmeniz için içinde bahsettiği şeyleri anlamanız lazım. Çok fazla kitaptan bahsetmiş, kitaptan, yazardan, sanatçıdan bahsetmiş. Tarihe de gönderme yapmış biraz ama işte hani o esprileri anlayabilmeniz için oradaki olayları anlamanız gerekiyor. Bu yönden de beni çok etkiledi. Çünkü herkesin anlayamayacağı bir kitap. Hani içinde benim de anlamadığım yerler vardı ve araştırsam da bulamadığım yerler vardı. Ve biz bunu okuma grubunla okuduk. Kafa yorumumla okuduk hatta, onun okuma grubunda. Hani orada yorumlama ile devam ediyoruz. İşte belirli sayfaya kadar okuyoruz. Ondan sonra o sayfaya kadar yorum yapıyoruz. Düşüncelerimizi söylüyoruz. Ve böyle hani ben düşüncelerimi söylüyorum. Onlar düşüncelerini söylüyor. Sonra diyorum ki hani ben bunu düşünmemiştim deyip daha da fazla düşünce içerisine giriyorsun. Hani grupla da böyle ilerleyince çok daha fazla oldu ve dedim ki hani bak ben böyle düşünmemiştim. Hani bunlar gerçekten çok iyiydi ve böyle hem düşünmediklerim, benim düşündüğüm aralarında o konuşmalar derken bayağı verimli bir okuma oldu ve yani tam bir başyapıt gerçekten. Yani bu kitabı tekrar okumayı isterim. Arada böyle bakıp göz gezdiriyorum zaten alıntılarına falan olsun.
Gerçekten tekrar okumak isterim. Herkese okumasını öneririm ama herkesin okuyamayacağını da farkındayım. Gerçekten böyle hani benim edebiyat, tarih bilgim var, bir altyapım var diyen insanlara öneriyorum. Ama çok güzel bir kitap yani. Umarım o altyapıya sahip olup bir gün bu kitabı okursunuz. <laughs> Gelelim diğerine, Amak-ı Hayal kitabı Türk Edebiyatı'ndan. Türk Edebiyatı'nı ben tamamen okuduğumu düşünüyordum. Yani en azından o Tanzimat dönemi olsun, Servet-i Fünun dönemi olsun, o döneme ait çok fazla kitap okumuştum. Ve hani her şeyi çözdüğümü düşünüyordum. Bu kitapla karşılaşana kadar. Bu kitabı okudum ve dedim ki ben ne okudum ya dedim, hani bizim Türk Edebiyatı'mız ne kadar iyiymiş. Bu arada hani diğer bahsettiklerim de Türk Edebiyatı ama onlar daha sonradan Cumhuriyet dönemine aitler. Yani o dönemden önce olanlardan bahsediyorum ben. Hani dedim ki gerçekten Türk klasiklerimiz arasında bu kadar iyi kitaplar var mıymış dedim. Sonra biraz Türk Edebiyatı'na yöneldim bu arada. Gerçekten çok iyi kitaplarımız varmış. Kitap ne anlatıyor? Siddhartha kitabını ya da Gece Yarısı Kütüphanesi kitabı. Başka ne vardı? Simyacı'yı da biraz andırıyor. Yani onları okuduysanız az çok anlayabilirsiniz diyeyim. Bir adam mezarlığa gidiyordu galiba. Mezarlıkta biriyle karşılaşıyor ve bu birinden sonra yani kendi arayışı içerisine giriyor. Bir sürü hayaller alemine dalıyor, çıkıyor. Kendi içerisinde bir değişim yaşıyor. Bayağı büyük bir değişim yaşıyor ve hani farklı dünyalara, evrenlere, hani nasıl anlatayım ki? Olağanüstü bir şey ama aynı zamanda olağanüstü bir şey değil gibi. Bunu da okuma grubuyla okudum bu arada. Ve hani o hoca tasavvuftan bahsetti bize. Hani tasavvufta var böyle hani kendi bedeninin değil ruhunu alıyorsun ve o ruh başka bir yere gidiyor, geliyor, alemler arasında dolaşıyorsun falan. Öyle ama tam olarak yani böyle de değil. Bayağı o değişim diyeyim yani. Oradaki değişim, düşüncelerin değişimi, sonra oradaki sınanmaları da var aslında biraz. İşte birileriyle karşılaşıyor, sohbet ediyor. Bu eskiden olsun, gelecekten olsun. Buda'yla sohbeti çok geçiyor bu arada. Hatta ben ilk başta Budizm dinine ait sanmıştım ama sonra tasavvufa ait bir şey olduğunu söyledi hocam. O zaman böyle biraz şey oldu. İşte dediğim gibi bazı kitaplar gerçekten bilmezseniz anlayamayacağınız ya da yanlış yorumlayacağınız kitaplardır. Bu kitap da öyleydi ve beni gerçekten o evrenden evrene soktu. Bayağı büyük bir değişim geçiyor. Bu değişim çok güzel bir değişim ve o değişimdeyken kendinizin de böyle içinizde bir şeylerin değiştiğini hissediyorsunuz. Hatta ondan sonra değiştikten sonra falan arkadaşı görüyor bunu ve diyor ki sen delirmişsin <laughs> falan yapıyor böyle, hani din de değil aslında, hani filozofvari diyeyim işte böyle birazcık felsefeye falan merak saldığımız insanlar diyor ki ya bu ne işi ya delirdi bu gibisinden. Hani burada da arkadaşı ona yapıyor ve ondan sonra onun düşünceleri şeyleri derken bayağı iyi bir kitaptı. Artık yorumlayamıyorum. <laughs> Freud'un rüyasından başlıyorum. Ben rüyaya çok merak salmıştım ve Freud'un da rüya üzerine çok fazla düşündüğünü, şeyler yazdığını biliyordum. Sonra bu kitabı aldığımda, ki bu bir seri, ve aldığım gibi tabii ki rüya kitabına başladım direkt.
Burada da yani insanların rüyalarını kendi yorumlayabileceğinden bahsediyor. Bunu anlatıyor, örneklerle de anlatıyor. Hani direkt şey yapmıyor, öylesine söylemiyor. Ve en başta da şunu diyor. Sen rüya kavramına, rüyaya inanmıyorsan zaten bunun yorumlayabileceğine de işte gerçekleşeceğine de bunun dışa vurumu olduğunu da inanmazsın diyor. Yani aslında her şey en başta inanmaktan geçiyor. Orası ayrı olay. Ama rüyaların bilinçaltımızın dışa vurumu olduğu da bir gerçek. Bundan sonra yani bu kitabı okuduktan sonra rüyalarımı kendim yorumlamaya başladım ve kendim yorumladığımda aslında gerçekten içimdeki bir şeylerin yani dışa vurduğunu hissettim. Mesela çok kendimden bilgi vermiş olacağım şu an ama neyse anlatayım. Bir rüyamda böyle köy, sakin bir yer, ama çok sakin yani insan yok neredeyse. Orada iki tane yavru kedi vardı. Ondan sonra o iki yavru kediden bir tanesini alıyordum. Yani alan kişi benim ve yanımda biri var. O birinin kim olduğunu bilmiyorum. Yani yok, hatırlamıyorum. Uyandıktan sonra da hatırlamıyordum. Bir tane kedi var işte. Sonra kedi benimle gelmek istiyor. Kediyi alıyorum, getiriyorum. Kalabalık bir yere getiriyorum, bilmiyorum. Kedi çok masumken falan böyle masum masum oynuyorken o kalabalık ortama geldiğinde cingar çıkartıyor. Ortalığı ayağa kaldırıyor kedi. Hani diyorum ne oluyor ya falan diyorum. Kedi kaçıyor, tırmalıyor, vahşileşiyor, saldırıyor herkese falan. Neye uğradığımı şaşırıyorum bir an. Ondan sonra bir şeyler daha oluyordu, hatırlamıyorum şu an. Oluyor, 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 neyse. En sonunda hani rüyayı kendim yorumlayacağım ya, bunu aldım hemen günlüğüme geçirmeye başladım. Böyle böyle yazdım, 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 yazdım. Ondan sonra dedim ki bunu yorumla Azra. Aklına ne geliyorsa. Ve ondan sonra şunu fark ettim. Ben yalnızlığı çok seven bir insanım. Ve hani kalabalık ortamlarına gerçekten ne yapacağımı şaşırıyorum. Elim ayağım birbirine giriyor ve kitleniyorum. Ya çok fazla kitleniyorum. Hani durduk yere böyle kalabiliyorum, donuyorum. Kalabalık olup deliriyorum diyorum. Hani çıkmam lazım, bir an önce çıkmam lazım. Buradan uzaklaşmam lazım oluyorum. Katlanamıyorum. Böyle hani kalabalık ortamlar işte mesela en basitinden İstanbul'da Taksim. Nefes alamadığım bir yer. Hani herkesin gidip gördüğü, çok sevdiği bir yer güya ama o kalabalık ya da işte AVM'ler, o kalabalık beni bitiriyor. Diyorum ki ben o kalabalığa girmem. Benim için böyle sessiz, sakin, deniz kenarı, orman. Ormanı çok severim mesela. Yani buralarda olması benim için yeter. Neyse. Bu rüyamdan da bunu anladım. Aslında orada böyle kimsesiz yerde yaşarken çok masum olan ben aslında insanların ortamına girdiğinde, ki o zamanlarda hani çok fazla insan içinde olmam, yani insan içinde olmam gereken kalabalıklara karıştırdığım bir dönemdi maalesef. Yani oraya gittiğimde cingar çıkartıyorum. Cingar çıkartmak derken hani şey yapmıyorum ama kendi içimde durmadan kavga ediyorum. Çünkü burada olmak istemiyorsun, bunu yapmak istemiyorsun. Hani öyle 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 ve bunu o kadar çok düşünmüşüm ki ondan sonra bu benim bilinçaltıma bir kedi olarak varsayılmış mesela. Hani olaya baktığında sadece bir kedi uysal vahşileşiyor ama altında yatan nedenlere baktığında yine ben. Hani bu birçok rüya için, bu sadece anlattığım bir şeydi. Hani genelde herkesin bildiği bir şey benim hakkımda. Ben aslında yalnızlığı seven, kalabalık ortamlardan nefret eden bir insanım. Bu kadar. Buralarda olmak ya da böyle kalabalık ortamlarda kalabalık kişiler, işte partiler, davetler bilmem nereden nefret eden bir insanım. Maçlar da dahil buna bu arada. Yani sporcuyum evet ama o maç ortamlarından nefret ediyorum. Bu bana işkence geliyor ve bu benim rüyama yansıyor. Yani başka birçok kötü şey, sinirlendiğim şey bilmem neler de hani rüyaya yansıyor ve bunu anladıktan, özellikle bu kitabı okuduktan ve nasıl yorumlayacağım anladıktan sonra artık böyle her rüyamı yorumladığımda hem daha da rahatlıyorum. Yani çünkü diyorum ki ben bunu tamam hani böyle bir rüya gördüm aslında bu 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 diye de kendimi anlamaya başlıyorum biraz. Neyi sevip sevmediğimi de anlıyorum. Bu anlayınca artık bunlara doğru yöneliyorum ya da en azından hani neye sinir olduğumu biliyorum. Çünkü bazen bir şey olur yani kendinizi huzursuz hissedersiniz ama neden huzursuz hissettiğinizi bilemezsiniz. İşte bunun artık böyle nedenlerini öğrenmeye başladıkça, ki bu kesinlikle psikolojiye merak duymamla oldu. Birazdan İnsan Olmak kitabından da bahsedeceğim bu arada. Hani bu yüzden psikoloji çok güzeldir. <laughs> Psikoloji çok güzeldir. Psikolojiyle ilgilenin. Bu arada yani kendi rüyalarımı yorumluyorum dedim ama ondan sonra arkadaşlarımın rüyalarını da yorumlamaya başladım. Yani anlatıyorlar ve hani sadece kendi düşüncelerim. Hani o objeler var ya işte oynatıyorsun falan. Diyorum ki hani anlatıyor rüyasını. Diyorum şöyle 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 bir olay mı yaşadın ya da geçmişte ya da şurada falan. Nereden bildin? Hani sadece yorumluyorum. Doğru olabilir, olmayabilir. Çünkü birçok ihtimali var ama sadece yorumluyorum ve yorumladığımda hani sadece kendiminkinde değil başkalarında da bunun doğru olduğunu anlıyorum. Bu da birazcık keyif veriyor. Bu yüzden rüya dinlemeyi, rüya yorumlamayı çok seviyorum. Hani böyle rüyalarınızı yorumlatmak isterseniz falan <laughs> yazabilirsiniz. Çok sevdiğim bir şey. Neyse, o yüzden bu kitabı da çok beğenmiştim. Ve işte ilk 7'ye giren bir kitap. İlk 10 yapmayı düşündüm bu arada ama sonra dedim ki yani 10 kadar yok. Yani tam birçok kitaba, bu 86 kitap içerisinden birçok kitaba 10'da 10 puan verdim. Orası apayrı bir şey. Ama yine de yani böyle çok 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 etkilendiğim kitaplar bunlar. Yani diğerleri tamam etkilendim, çok şey kaptım, çok bilgilendim. Evet, çok beğendim, tamam. Ama bu kitaplar kadar değil. Neyse, devam edelim. Engin Geçtan'ın İnsan Olmak kitabı. Bir olaydan bahsediyor ya da bir davranış biçiminden bahsediyor ve diyor hani dışarıda bu zamanda böyle davranıyor olmanızın sebebi aslında geçmişte bunları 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 yaşadığınızdan dolayı. Ya da işte siz geçmişte bunları bunları yaşadıysanız gelecekte bunları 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 yapacaksınız. Ya da yaparsınız, yapabilirsiniz. Hani birçok alanda şey oluyor bu arada. Hani aynı şeyi yaşayan Kardeşler ya da aynı şeyi yaşayan insanlar bile sonrasında farklı tepkiler verebiliyor. Yani bunların da hepsini tek tek açıklıyor. Bu arada bunlar için çözüm sunmuyor. Sadece nedenini anlamamızı sağlıyor ama onu anlamamızı sağlarken hani kendimle o kadar yüzleştim ki çünkü hani ben de yani her insanda çok fazla psikolojik sorun var. Ben de yok diyene inanmıyorum. Kabul etmiyordur kendisi. Ve böyle bunları anlamak bence bambaşka bir şey. Hani ve çok zevk veren bir şey. Ben bilmiyorum, kendimi anlamam artık hem kendimi daha çok sevmeme yol açıyor hem de gerçekten büyük bir rahatlama hissediyorum. Bu yüzden de bu kitabı okurken yani çok fazla yüzleştim kendime ve dedim ki evet, hani aslında gerçekten bunu yaparken arkasında beslediğim duygular bunlar. Hani bir de kabul etmek de önemli. Bazıları doğruyu söylersin saldırır falan ya. Hani kendinizsiniz sonuçta. Şey yapmanıza gerek yok. Öyle bunu da çok beğenmiştim. Geldim felsefe kitaplarına. Yürümenin Felsefesi kitabı. Bu kitabı aslında ben yanlışlıkla aldım. Yani birinin önerisi yine yürümekle ilgili bir kitaptı. Ben onu aldığımı zannediyordum ama sonra bunu almışım <laughs> yanlışlıkla yani. Gerçekten yanlışlıkla aldığım kitaptı. Sonra dedim neyse okuyayım dedim. Bu kitapta da neyden bahsediyor? Önce yürümek spor değildir den başlıyor. Sporun ne olduğu anlatılıyor falan. Sonra yürümek üzerine deneme diyebileceğim bir şeyler, işte yürümenin ne olduğundan bahsediyor. Yürümenin nasıl olması gerektiğinden bahsediyor. Sonra bazı filozofların, düşünürlerin, genel evet hepsi düşünür, düşünürlerin yürümek üzerine yaptığı şeyleri anlatıyor. İşte Rousseau'su var, Nietzsche'si var. Daha birkaç şey daha vardı. Düşünür vardı. Bunların da bu arada hani yürümek üzerine eserleri var. Ya da yani eserlerinde işte günlüklerinde mesela Rousseau'nun günlüğünde yani yürümekten bahsettiği uzun uzun bölümler var. Bunlardan alıntılar yapıyor. Hatta bir bölümü sadece ona ayırıyor. Yani öyle bir bölüm bölüm ilerliyor. Bunu yaparken hani ben de yürümeyi çok seven bir insanım. Ve böyle o yürümenin kuralları, hani tam kural değil ama şey vardır ya, yazılı olmayan kurallar, işte onlardan. Mesela yürümek tek başına olur. Neden tek başına? Eğer bir başkasıyla yürürsen onun adımlarına uymaya çalışırsın. Bu da kendi adımlarından kopmana yol açar. Ondan sonra ona yetişeyim ya da ona göre yavaşlayayım derken kendi ritmini oluşturamazsın. Ve aslında yürümenin amacı zaten düşünmektir, kendine baş başa kalmaktır. Bu yüzden bunu uygulamış olmazsın. O yüzden yürümek tek başına yapılacak bir eylemdir gibi şeylerden bahsediyor. Gelelim tam bir başyapıt olan Platon'un Devleti. Birini hani düşündürebilmek nasıl oluyor ya da birini ikna edebilmek, o hitabet dediğimiz şey Ve bunu yani kendi düşüncelerini belli etmeden ya da kendi düşüncen üzerine hiçbir şey söylemeden bir insana fikirlerini nasıl değiştirebilirsin? Önce bir sorumu sorayım. Burada da Sokrates ve Sokrates'e soru soran bazı kişiler var ama işte ilk başta doğru nedir üzerine bir tartışma var. Ve ilk başta başlıyor doğru nedir? Hani sonra oradakiler fikirlerini söylüyor falan. Peki diyor doğru buysa değil mi diyor, doğru bu dedin. Hani doğru için bunu bunu dedin. Evet diyor. Diyor o zaman hani bunu da bunu da demiştin. O zaman böyle böyle bir sonuca varılıyor. Hani sadece akıl yürütme yapıyor ve akıl yürütme yaparak o karşıdakinin sözlerini çürütüyor. Yani çünkü bazı şeyleri gerçekten bildiğimizi zannediyoruz ya ama onun üzerine böyle durmadan düşündükçe ki felsefe aslında budur yani düşünce ve bu düşündüklerini hani mantık çerçevesine koyma. İşte bizim akıl yürütme dediğimiz öncüllerden sonuca varan bir tüme varım ya da tümden gelim şekli ortaya atmadır akıl yürütme. Burada da yani tam olarak bundan bahsediyor. Sen diyor bunu bunu dedin, evet. Birinci öncül. Bunu bunu da dedin, evet. O zaman senin sonuç argümanın bu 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 oluyor. Diyor ki ama hani bu yanlış. O zaman öncülerinde sorun var. Çünkü sonuç yanlış değil. Hani senin dediklerine nazaran sonuç bu çıkıyor çünkü. Böyle diye diye 370 sayfa boyunca doğru nedir diye konuşuluyor. Ve bunu konuşurken içerisinde birçok konudan bahsediliyor. Birçok konudan bahsediliyor ve yani o birçok konudan bahsederken bahsettikleri aslında tek şey doğrunun ne olduğu ve yani oradaki diğer kişilerin Sokrates'e sorduğu aslında ama Sokrates kendi fikrini söylemiyor. Sadece onların düşündüklerine nazaran bir şeyler söylüyor. Yani ve bir insanın fikrini nasıl kırarsın? Hani gerçekten biz felsefecilere çok fazla laf ediliyor ya, bunlar her şeyi sorguluyorlar gibisinden. Hani sorguluyoruz ama belirli bir amacımız da var yani neden? Neden böyle? Neden böyle? Neden böyle dememizin sebebi sadece neden kalıbına sığmamız değil. Neden böyle diye diye aslında ilk nedeni araştırıyoruz. Burası ayrı bir konu. Aynı zamanda da bazı şeyleri çürütmenin tek şeyi belki de neden diye sormak yani bazı fikirler. Hani ben böyle düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorsun? Ben bunu savunuyorum. Neden bunu savunuyorsun? Hani birçok konuda bahsediyor. Ahlaktan, etikten, demokrasiden, teokrasiden, her şeyden bahsediyor. Çok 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 bahsediyor. Hem fikirlerini değişiyor hem nasıl bunu yaptığını anlıyorsun. Bayağı iyiydi. Bu kadar diyeceğim. Benim bu önerdiğim, herkese önerdiğim 7 kitap bunlardan ibaretti. Şu anlık bu kadar. Bakalım bundan sonraki 6 ay boyunca neleri seveceğim. Ve yıl sonunda da muhtemelen böyle en beğendiğim 10 kitabı bulur bu sefer yapacağım. Bakalım bunlar elenecekler mi? <laughs> Hadi bakalım kaç tanesi elenecek acaba? Araya kaç tane yenisi eklenecek? O yenilerden neler kapacağım?
Şöyle göstereyim. Bu 7 kitabı herkese öneriyorum, mutlaka okuyun. Sizin böyle başyapıt olarak gördüğünüz ya da işte anlattıklarımdan yola çıkarak, çünkü ben her türü okuyan bir insan da değilim ve yani görüyorsunuz burada şiir, kurgu, psikoloji ve felsefe var. Yani bunun haricinde bir sürü şey var bu arada, türü var. Ama benim en beğendiklerim arasında bunlar olmuş. Başka türden olur mu? Şu an bilemiyorum yani başka türden. Mesela Dune'u da okudum. Çok beğendim evet. Ama hani bunların arasına koyacak kadar değil. Çünkü bunlar benim için tamamıyla bir başyapıt diyelim. Gerçekten başyapıt diyeyim. Aralarında okuduklarınız var mı? Sevdikleriniz var mı? Bu arada ben beğendim, çok etkilendim ama siz etkilenmemiş olabilirsiniz. Bu gayet doğal çünkü insanların beğenisi de değişir. Sonuçta algıya göre değişir. Diyeceklerim bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Umarım bol düşünmeli, bol düşünceli, bol düşündürtmeli ve bol gelişmeli günler, aylar, yıllar yaşarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.